Kadın ve Demokrasi Vakfı tarafından Kahramanmaraş Baykar Konteyner Kent'te "Her Çiçek Bir Umut" sloganıyla organize edilen çiçek fidesi dikim etkinliği gerçekleştirildi. Deprem bölgesindeki kadınların yaşadıkları psikolojik travmaları atlatmaları amacıyla yaklaşık 4000 çiçek fidesi toprakla buluşturuldu. KADEM Kahramanmaraş İl Temsilcisi Ayşe Taşkıran, dikilen çiçeklerin depremzede kadınları hayata yeniden bağlayacağını ifade etti.
Etkinliğimizin ismi Bir Çiçek Bir Umut. Biliyorsunuz depremden önce hepimizin evlerinde, birçoğumuzun evinde çiçekler vardı. Maalesef depremden sonra çiçeklerimizi kuruttuk, hanelerimiz kurudu. Biz de yeniden hanımlarımız gülsün, yeniden yeşersin, evlerimiz yeniden çiçek açsın diye Kadem Genel Merkezimizle birlikte ortaklaşa burada hanımlarımızla çiçek dikme etkinliği yaptık ve konteynerlarımızda çiçeklerine bakım yapmaları için onlara hem etkinlik yaptık hem de çocuklarımıza oyuncak dağıttık. Böylelikle hani yeniden bir tebessüm olsun, biliyorsunuz çiçek giren eve yeniden umut girer, ışık girer. O sebeple biz de hanımlarımızla böyle güzel bir etkinlik düzenlemiş olduk.
Peki ilgi nasıldı efendim?
Çok yoğundu. Hatta hanımlarımızın birçoğu ben bu çiçeği çok severdim. Evimde kaldı, yıkıntı altında kaldı. Yeniden görünce çok mutlu oldum dedi. Tabii onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Bütün hanımların sevdiği şey çiçektir. Yani biz çiçeklerle mutlu olan insanlarız. O sebeple yeniden onları mutlu etmek istedim.
Konuşmasının devamında Taşkıran, KADEM'in konteyner kentlerdeki faaliyetlerinden bahsetti.
Burası bizim kadın destek merkezimiz aynı zamanda. Burada bir psikologumuz, sosyal hizmet çalışma uzmanımız ve koordinatörümüz var, görev alıyor. Psikososyal etkinlikler yapıyoruz. Kadınlara el becerilerine yönelik kurslar açıyoruz. Daimi olarak kadınlarımız buraya alışkın aslında. Burayı biliyorlar, buraya geliyorlar ve biz ara ara böyle etkinlikler yapmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da inşallah etkinliklerimiz devam edecek.